Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün neredeyiz? Topkapı'dayız ve bir iftar programındayız. Hemen yanımda dernek başkanımız Sami Dağıstanlı'yla beraberiz. Hangi dernekle beraberiz? Yaşayan Kalpler'le beraberiz. Önce sevgili Sami Bey, iftarınız hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel iftar için bizlere neler söyleyeceksiniz?
Tabii geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bugün bizim için gerçekten çok önemli bir gün. Kafkas dernekleri bir araya getirmeye çalıştık. Tabii tamamını getiremedik ama güzel bir girişim diye düşünüyorum. Biz de Yaşayan Kalpler Derneği olarak yaklaşık 3 senede Türkiye'de kurulduğumuzda 3 senedir Türkiye'de kurulmuş bulunuyoruz. Yönetim kurulumuz çoğu Dağıstanlı ve aramızda Çerkez ve Çeçenler de olmak üzere kurulumuz birlikte yol arkadaşlarla bu derneği kurduk. Ana amacımız tabii bildiğiniz gibi şu anda Rusya'da olan savaşlar ve istikrarsızlıktan kaynaklı bizim işte yurttaşlarımız Türkiye'ye göç etmiş durumda bulunuyorlar. Ağırlıkla işte Başakşehir bölgesinde. Bizim de amacımız dernek olarak bu yurttaşlarımıza, ailelere hizmet etmektir. Ağırlıkla bunların sorunları şu anda eğitim ve oturma izni sorunları olduğu için kendileri yabancı olması nedeniyle biz de dernek olarak onlara hem hukuki destek veriyoruz. Çocuklara eğitim için derneğimiz bünyesinde eğitim merkezi kuruldu. Orada hem anaokulu seviyesinde olan çocuklara eğitim veriyoruz. Ayrıca işte okul, anaokulu, ilkokul ve ortaokul seviyesindeki çocuklara eğitim veriyoruz. Aynı zamanda çocukların ihtiyacı olan, aramızda çünkü çok ciddi bir yetim kitlesi var. Yaklaşık olarak 150'ye yakın bir yetim çocuğumuz var. Dernek olarak tabii onlara sahip çıkıyoruz. Bu minvalde yaptığımız çalışmalar eğitim ve yardımdır biliyorsunuz Türkiye'de bulunan için. Ayrıca derneğimiz ilk olarak Rusya'dan çıkan veya işte Rusya'dan gelen derneklerin arasında ilk olarak Afrika'da ve Bangladeş'te çok ciddi insani yardım faaliyetleri yürütüyor. Bizim şu anda yaklaşık Nijer ve Bangladeş'te olmak üzere 1500 adet kuyu, su kuyusu açmış bulunuyoruz. Aynı zamanda o bölgelerde ihtiyacı olan okul ve hastane için ciddi girişimlerimiz var. Çocukların eğitim biliyorsunuz Afrika ortamında çok zor bir şartlarda okuyorlar. Biz de Kafkasyalı Dernek olarak oralara el attık. Oralarda da bizim bir imzamız olsun istedik. Tabii ki oraya giderken biz Türk Derneği olarak gittik. Ama yaptığımız yardımlarda ve bağışçıların oraya gönderdiği mesajlara hep Kafkas vardır. Hatta bizim yayında görürsünüz oradaki posterlerde hep Kafkas ve Dağıstan ve Çeçen bağışçılarımız isimleri geçer.
Sevgili seyirciler, yaşayan kalplere baktığımız zaman bu bir Kafkas Derneği, Kafkas kökenli dernek herhalde.
Tabii ki, Doğru.
Peki efendim, yaşayan kalpler dediğimiz zaman Kafkaslar üzerine bir Kafkas kelimesi niye eklemediniz?
Şöyle, biz tabii ki sadece ya milliyetçi bir dernek olarak kurulmadık. Bizim ana amacımız, burada misyonumuz var. Biz burada insanları birleştiren ortak değerler üzerinde ağırlık vererek hareket ettik. Açıkçası Kafkasya'daki milliyetçilik düşüncesini ve kavramını çok fazla benimsemedik bu konuda. Ağırlıkla insanların, çocukların ve Müslümanların ihtiyacı olan konular üzerine ağırlık verdik. Dolayısıyla ismimizde bu yer bulmadı ama ismimizde yer bulan yaşayan kalpler bunu çok daha fazlasını ifade eder. Ben öyle düşünüyorum. Daha geniş kapsamlı, daha geniş kavramda anlam taşımak istedi.
Sevgili seyirciler, Kuzey Kafkasya'ya baktığımız zaman 4 tane federasyonu var. Kafkas Dernekler Federasyonu, Abhaz Dernekler Federasyonu, Çerkez Dernekler Federasyonu, Birleşik Kafkas Dernekler Federasyonu, Adigeler, Osetler, İnkuşlar, Karaçaylar, Abazalar, Çeçenler, Kabarteyler, Karaçaylar, Dağıstanlar, Kuzey Osetler hepsi kendilerine Çerkez demişler. Sizler de bu grubun tam içerisindesiniz herhalde.
Tabii ki de, tabii ki de bunun gururunu, bilincini taşıyoruz aynen dediğiniz gibi. Ama işte dediğim gibi insanların bugünkü şartlarda ihtiyacı olan birçok desteği biz Çerkezlik veya Kafkaslık adını değil, biz insanlık adına taşıyoruz. Bu biraz bizim buradaki farklı misyonumuz belki de yani.
Sevgili seyirciler, Dağıstanlara baktığımız zaman Türkiye'de fazla örgütlü de değiller herhalde. Bir tane köyünüz var.
Köydeyiz, evet.
İstanbul'da bir derneğiniz vardı. O da açık mı kapalı mı bilmiyorum ama bizler de senelerce Dağıstanlı kökenli vatandaşlar aradık. Onların sorunlarını dinlemek için. Dağıstanlar Türkiye'de sorunları var mı?
Tabii ki yani eskiden gelen, bilirsiniz Osmanlı dönemi işte Türkiye'ye göç etmiş Dağıstan'da ciddi bir nüfusumuz var Türkiye'de, yayılmış durumda şu anda. Bir de ayrıca son 10 sene işte Rusya'daki olan değişiklikli kaynaklı ya da işte oradaki Kafkasların mücadelesinden kaynaklı, Çeçenistan Savaşı buna dahil kaynaklı bir göç ve buraya gelen çok ciddi mülteci kitlesi var. Biz de onların arasındayız açıkçası. Onların sorunu çok. Özellikle şu günlerde en büyük sorun oturma izni sorunudur. Çoğunda resmi oturması olmadı veya işte uzatamadığı için bunlar tabii ciddi bir sorun şu anda. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Bizim devlet makamlarımıza bunu ilettik. İnşallah bugünlerde kendilerine bir cevap bekliyoruz. İçişleriyle görüşmemiz devam ediyor. Bu konu dernek olarak Bu soruna el basmak istiyoruz.
Sevgili Başkan, yönetim kurulu hep Kafkaslardan mı yoksa Kafkas olmayan kökenli yönetim kurulunda üyeleriniz var mı? Veya normal üyelerinizin hepsi Kafkas kökenli mi?
Tabii ki hepsi Kafkas kökenli değil. Aramızda Türk olanlar da var. Benim eşim Mardinli mesela. <laughs> Eşim, annem olsun. Onlar da kurulda. Aramızda Doğulu Türkler de var. Dolayısıyla biz burada bir milletçiliğe vurgu yapmadık. Daha çok yönetim kurulu üyelerimizin yaptığı görev ve katkılara ağırlık verdik. Onlara dikkat ederek seçtik kendilerine. Ama tabii ki çoğunumuz Kafkaslı ve sorunlarımız tabii ki Kafkasyalı buradaki muhacirlerle alakalıdır. Onun şu anda ağırlığı var şu anda üzerimizde aynen.
Sevgili seyirciler, Yaşayan Kalpler dediğimiz zaman onlar dünyanın herhangi bir bölgesinde başı ağrıyan birisi varsa bizleri çağırsın, biz onlara yardıma gitmeye hazırız diyorlar. Bu Kafkas kökenli olmuş olmamış önemli değil. Biz milliyetçilik yapmıyoruz. Halkçılık yapıyoruz. Bütün halklara eşit uzaklıktayız. Sevgili başkanım, son olarak neler söyleyeceksiniz?
Ya öncelikle buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim için güzel bir fırsat oldu. İnşallah sizi seyredenler de bizi tanır. Bizim işte resmi web sitemiz veya sosyal medya kanallarımızdan bize ulaşabilirler. Biz şu anda Türkiye'de birçok kurumla işbirlik yapıyoruz. İHH, İnsani Yardım Kuruluşu gibi, AFAD gibi. Özellikle son yaşadığımız bu deprem hadisesinde de biz çok ciddi rol aldık. Orada o bölgede yardımlar dağıttık. Bağışlar toplayarak o bölgeye yardım götürdük. İşte buna benzer sorunlarda hep Türk halkının yanında olmaya çalışıyoruz. Kendi kimliğimizle, kendi inancımızla burada tabii elimizden gelen mücadele veriyoruz.
Sevgili seyirciler, ekranda da görüyorsunuz web sitemizin telefon numaralarımız, Sami Bey'in her şeyi ekranda yazılıyor. Onlara ulaşmak isterseniz hemen arayabilirsiniz sevgili başkanım. Herhalde diyorsunuz ki biz herkese eşit olarak uzağız veya yakınız.
Yakınız diyelim, uzak değil, yakınız. Eşit mesafede yakınız yani onu kesin söylemek istiyorum.
Herkese eşit.
Tabii milliyetçilik yapmak istemiyoruz. Bize yakışmaz ama dediğimiz gibi değerlerimizi taşırız ve değerlerimize çok önem veririz.
Evet sevgili seyirciler, Yaşayan Kalpleri ilişki kurmak istiyorsanız Sami Bey'i arayın yeter. Bizi seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlerde hayırlı iftarlar diyoruz sevgili başkanım. Umarım başarılı olursunuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, çok çok teşekkürler. Bizleri davet ettiğiniz için.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler. Yine bekleriz. Yine görüşmek üzere.
Sağ olun.